1 dakikada Malazgirt Savaşı. Malazgirt Savaşı Türklerin Anadolu'ya kalıcı olarak adım attığı ve bu toprakları yurt edinmeye başladığı en önemli dönüm noktasıdır. Malazgirt Savaşı 26 Ağustos 1071 tarihinde bugünkü Muş iline bağlı Malazgirt Ovası'nda yaşandı. Savaşın arka planında Türklerin Orta Asya'dan başlayıp İran, Irak ve Anadolu'ya yönelen göçleri yer alıyordu. Bu durum Bizans'ı tedirgin etti. Diyojenes, Türkleri Anadolu'dan atmak ve doğu sınırlarını güvence altına almak için büyük bir orduyla sefere çıktı. O sırada Mısır seferi hazırlığında olan Sultan Alparslan, Bizans ordusunun doğuya yaklaştığını öğrenince yönünü değiştirdi ve barış teklifi gönderdi. Ancak Diyojenes bu teklifi reddetti. İki ordu Malazgirt Ovası'nda karşılaştı. Alparslan cuma namazının ardından ordusuna hilal taktiğiyle saldırma emrini verdi. Öndeki Selçuklu birlikleri geri çekilir gibi yapınca Bizans ordusu dağınık bir şekilde ilerledi. Bu bir tuzaktı. Selçuklu askerleri kanatlardan saldırarak düşmanı kıskaca aldı. Akşama doğru Bizans ordusu tamamen dağıldı. İmparator Diyojenes esir düştü. Ancak Alparslan ona kötü davranmadı ve bir süre sonra da azat etti. Bu zaferle Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı ve o kapı bir daha hiç kapanmadı.